Erzincan tarihinin yitik değerleri Kemah Gözcübaba Türbesi. Erzincan Kemah'ta bulunan Gözcübaba Türbesi, Erzincan yolundan Kemah'a girişte, Karasu Nehri'nin sol tarafında yer alan Taşboğazı olarak adlandırılan mevkide kesik bir kayalığın üzerine inşa edilmiştir. Türbe, Kemah'ın girişine hakim ve Kemah Kalesi'ni çok iyi gören bir noktada inşa edildiği için halk arasında Gözcü Kulesi adıyla da anılmaktadır. Kitabesi bulunamayan Gözcübaba Türbesi'nin ne zaman ve kimin tarafından yapıldığı bilinmemektedir. Ancak yapının mimari üslubundan yola çıkılarak on ikinci veya on üçüncü yüzyıllarda Selçuklular döneminden kaldığı düşünülmektedir. Yapının ilk inşa edildiği yıllarda konumu ve pencerelerin baktığı taraf dikkate alınırsa eğer, tarihte Mengücekoğulları Beyliği'ne merkezlik yapmış ve Selçuklu Devleti'nin önemli sancaklarından biri olarak kabul edilen Kemah kazasını düşman işgallerine karşı koruyan askeri bir gözetleme kulesi olarak yaptırıldığı varsayımı kabul edilmektedir. Selçuklular sonrası dönemde eski önemini yitiren Kemah'ta bahsi geçen bu yapı zamanla askeri formundan uzaklaşarak yöre halkı tarafından kümbet yani anıt mezar olarak kullanılmıştır. Kemah tarihinin önde gelen din ve kanaat önderlerinden biri olduğu düşünülen Gülcü Baba'nın burada medfun olması muhtemeldir. Eski Türk geleneklerinde o devrin ve yörenin manevi kanaat önderi olarak kabul edilen kişilerin kabri en stratejik noktaya kurulmaktaydı. Bu kişilerin ölmüş olsa bile manevi koruyuculuğunun o yörede devam ettiğine dair inanç ritüeli Kemah tarihinde de süregelen bir yaklaşım olmuştur. Bu nedenle yapı ilk olarak askeri bir gözetleme kulesi olarak inşa edilse de yapının ilçeye olan stratejik konumundan ötürü sonraki yıllarda türbe alanı olarak dönüşümü sağlanmıştır. Gözcübaba Türbesi, sekizgen kaide üzerinde inşa edilmiş, piramidal külahla örtülü bir mimariye sahiptir. Türbe, iki katlı olup yapının alt katı mezar odası, üst katı ise türbede medfun olduğu düşünülen Gülcü Baba'nın ruhunu anma için kullanılan ibadethane bölümünden oluşmaktaydı. Türbenin üst ve alt kat giriş kapıları kuzey cephesinde konumlandırılmış olup üst kattaki kapı kemerli yüzeysel bir niş içine alınmıştır. Yapının ibadethane bölümünde iki adet pencere bulunmaktaki bunların biri güneyde Kemah ilçesine, diğeri ise batı yönünde Karasu Nehri'nin geçtiği vadiye bakmaktadır. Yapının inşaatında kesme ve moloz taş kullanılmıştır. Gözcübaba Türbesi'ne çok yakın bir mevkide bulunan Melikgazi Türbesi'nin aksine yapının mimari üslubunda işleme, motif ve bezemelere rastlanılmamıştır. Türbe günümüzde mezbelelik halde olup definecilerin ve tarih bilincinden uzak insanların uğrak noktası haline gelmiştir. Türbe acil olarak restore edilerek Kemah turizmi ve tarihine katkıda bulunulur bir seviyeye getirilmelidir.
Gözcübaba Türbesi'nin etrafındaki kayaların üzerinde Hazreti Ali'ye ve atı olan Düldül'e ait bazı iz ve çöküntülerin olduğuna dair inanışlar vardır. Konuyla ilgili anlatılan bir rivayete göre Hazreti Ali'nin halifeliği döneminde Kufe halkından bazı kimseler Hazreti Ali'ye gelerek "Ey müminlerin emiri, Fırat Nehri bu sene çok taştı, ekinlere zarar veriyor, suyunun azalması için Allah'a dua et" diye niyazda bulunurlar. Hazreti Ali bunun üzerine Hazreti Muhammed'in cübbesi ve sarığını giyinip asasını da eline alarak atıyla birlikte Kufe'den uzaklaşır. Manevi bir yolculuğa çıkan Hazreti Ali bu yolculuğun neticesinde bugünkü Gözcübaba Türbesi'nin olduğu kayalığa gelerek attan iner ve bu mevkide iki rekat namaz kılar. Namazdan sonra Hazreti Ali elindeki asayı alıp Fırat'a doğru suya bir işarette bulunur ve bu hareketi üç defa yapmak suretiyle halkın istediği seviyeye kadar suyu azalttığı rivayet edilir. Günümüzde türbenin manevi ortamından faydalanmak isteyen yurttaşlarımızın türbeye gelerek adak niyetinde bulundukları ve mum yaktıkları da görülmüştür. Kemah, doğal güzellikleri ve tarihi zenginlikleriyle Türkiye'nin önemli turistik bölgelerinden biri olmayı hak eden bir ilçedir. Gözcübaba Türbesi gibi tarihi yapılarda bu zenginliğin önemli bir parçasını oluşturuyor. Ancak bu değerlerin korunması ve gelecek nesillere aktarılması için yetkililerin ve halkın daha duyarlı olması gerekiyor. Unutulmamalıdır ki tarihi yapılar sadece birer taş yığını değil, aynı zamanda geçmişin izlerini ve kültürel mirasımızı günümüze taşıyan önemli yapılardır. Bu nedenle Gözcübaba Türbesi'nin korunması ve restore edilmesi, Kemah'ın tarihi ve kültürel mirasına sahip çıkmak açısından büyük bir öneme sahiptir. Kemah, aynı zamanda turistik öneme haiz Doğu Ekspreksi güzergahının en önemli seyirlik alanlarından biridir. Bunun içindir ki Kemah'ta yapılacak olan tüm çalışmalar ilimiz kültürünün de bir yansıması olacaktır. Konuyla ilgili sözü siz değerli hemşehrilerime bırakarak cümlelerimi sonlandırıyorum.
Erzincan'dan Kemah'tan yar gelir oynamaktan. Kolumda can kalmadı tef çalıp oynamaktan. Oy dağlar, oy dağlar, sılada yarim ağlar. Ağlarsa nem ağlar, kalanı yalan ağlar.
Ağlama ninem ağlama, boşuna ciğer dağlama. Ben gidersem gelirim, nafile kara bağlama.
Erzincan'ın deresi, hayli de çeker arası. Mehmet'imi vurdular, yedi yerden yarası. Oy dağlar, oy dağlar, sılada yarim ağlar. Ağlarsa nem ağlar, kalanı yalan ağlar.
Ağlama ninem ağlama, boşuna ciğer dağlama.
Haydi canlar, Erzincan geleceğinin aydınlık yüzü olan Erzincan Kültür Portalı'nı sosyal medya adreslerinden takip etmeyi unutmayalım.